Merhaba arkadaşlar. Bugün başıma gelen bir olaydan ve çözümünden bahsedeceğim size. Bilgisayarım sabah geldiğimde şu alttaki ışıkları ikisi de yanıp sönüyordu bu şekilde. Bir süre sonra sönüp, şu an açık olduğundan hep yanıyor. Bir süre sonra sönüp hiç başlamıyordu. Şarj adaptörüne bağladığımda ise hiç ışığı şarj oluyorum veya dolu işareti yanmıyordu yani. Hiçbir şekilde elektrik olarak tepki vermiyordu. Power tuşuna basılı tuttum. Power tuşuna 60 saniye basılı tuttum. Hiçbir şekilde tepki vermedi. Bu Acer bilgisayarlarda ve pili çıkmayan tiplerinde, modellerinde, Nitro serisi, Aspire serisi bilgisayarlarda resetleme tuşu power tuşundan olmuyor. Pili resetleme tuşu power tuşundan olmuyor. Asus'lardaki gibi, diğer bilgisayarlardaki gibi olmuyor. Ve bilgisayarınız donduğunda ve şey yaptığınızda tepki vermediğinde kapatıp açmaya çalıştığınızda pili çıkabilen bilgisayarda pili söküp takarsınız, düzelir veya bir şekilde kapatırsınız. Ama bunda olmuyor. Ve benim yaşadığım sorun ise akşamdan laptopa mouse'a takılı tuttuğumdan mouse bütün gücünü çekmeye çalışmış ve bu yüzden bilgisayar şarteli atmış. Normalde dediğim gibi çoğu bilgisayarda bu power tuşundan bataryayı resetler ama bu Acer'larda böyle değil. Teknik serviste görüştüm. Teknik servis diyor ki şarj adaptörünüzde arıza vardır ve piliniz bitmiştir. Siz farkında değilsinizdir. Bu yüzden soketinizde veya adaptörünüzde sorun olduğu için bilgisayarınız şarj olmadığından açılmıyordur diye cevap verdiler. Direkt basit olarak. Hiç modelimi falan sorgulamadan. Ama bu modellerde şöyle bir olay var. Bak şu an uyku moduna aldı bilgisayar kendini. Uyku modu ışığı yanıyor ama sabah böyle değildi. Sadece güç ışıklarını yakıp yakıp söndürüyordu. Bir zaman sonra hiç tepki vermiyordu. Ekranın açılmama durumu değil bu arkadaşlar. Ekran açılsa fan sesleri falan gelir. Diğer sesler gelir ve ışıklar sönmez. Bu bilgisayarın açılmama durumu. Yani şartelini atma durumu. Şuraya dikkatli baktığınızda bakın. Şurada bir işaret var. Odaklayabilirsem. Yatağından çıkmış pi sembolü, artı eksi var üzerinde gördüğünüz gibi ve yanında bir nokta var. Büyük delik vida deliği, küçük delik batarya resetleme deliği. Bilgisayarın arka yüzünde ve şurada oluyor. Evet, şöyle bilgisayarı çevireyim. Ve şurada uyku modunda ve ışığı yanıp söndüğünü görebilirsiniz. Ve bunu ekran gelmeme durumunda hiç denemedim ama ekran gelmeme durumunda da denemelisiniz bence. Şuraya, şu tarafta kaldı tabi. Bir daha göstereyim şu logoyu.
Gördüğünüz gibi. Buraya iğneye batırdığınızda bilgisayarınız kapanacak. Aynı bataryası sökülmüş gibi olacak. Basıyorum bakın. Çektim. Uyku modundan çıktı. Bilgisayar kapandı. Bu şekilde bilgisayarınızı bataryasını sökülmüş takılmış gibi resetleyebilirsiniz. Bu bataryası sökülmeyen tip bilgisayarlarda bataryadan resetleme yöntemi. Çok fazla güç girdiğinde bilgisayara veya bir taktığınız aygıtta şas olduğunda veya bir elektronik arıza olduğunda bilgisayarınız pilini koruma moduna alıp şartelini attırır. Şu an bilgisayarım kapalı. Tekrar basıyorum. Ve sorun çözüldü arkadaşlar. Bu şekilde bir çözümü var. Özellikle Acer bilgisayarlarda böyle. Teknik servise gitmeden önce bence bu yöntemi denemelisiniz. Benim başıma iki kere geldi bu olay. Çözümü bu şekilde arkadaşlar.